Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Birkan'ın Garajı'nda 16. bölüme hoş geldiniz ve 16. bölümde gördüğünüz gibi siyah buzdolabı Daihatsu Cuore ile bir kez daha beraberiz. Bir süredir kendisi bana eşlik ediyor İstanbul'da. Bazı şeyler değişti, değişmesi gereken şeyler vardı. Şimdi onlara bakacağız. Neler değişmiş, neler olmuş. Ondan sonra bakalım bu değişimlerden sonra eskisi gibi hissettiriyor mu? Eskisi gibi derken ilk dönemlerindeki gibi. Hadi gelin başlayalım.
Evet, diskler değişiyor. Bu da değişiyor. Yeni diskimiz takılıyor.
İşte böyle sevgili izleyenler, bu masraf sonucunda yaklaşık 7400 TL'lik bir sonuç ortaya çıktı. Neler oldu? Önde iki tane diskimiz vardı. Daha önce tıraşlatmıştım bunları. Bunların tamamen değişmesi gerekti. Bu değişti. Bir de ön tarafta rot başları, rotillerde bir değişiklik olması gerekiyordu. Onun da değişmesi lazımdı. Bu değişikliklerden sonra artık fren esnasında aracın stabilitesinin arttığı ve tabii ki bu ön tarafında dengesinin düzeldiğini iddia ediyorlardı. Şimdi gelin kullanalım. Bakalım gerçekten öyle mi olmuş? Çünkü babamın şikayetlerinden bir tanesi şuydu. Düz yolda, özellikle otobanda giderken bıraktığı zaman araba böyle diğer tarafa doğru çekiyormuş. Bir fren yaptığı zaman ön taraf böyle kafa sallanıyormuş. Bunların hepsinin sonucu alınmış gibi gözüküyor. Bakalım diskler ne yapıyormuş? Bu arada çok sevgili babam tabii ağacın altına park ettiği için, bu muhteşem çam ağacının altına park ettiği için her yerimiz şu anda bu halde. Bunun yerine ne yapsak acaba? Yan sokağa mı park etseydik de bunlarla hiç uğraşmasaydık? Sevgili babacığım, niye evimizin dibine kadar arabayı park etmek zorundayız ki acaba? Böyle bir kural mı var? Arabanın kaçacak bir durumu mu var? Bunlar. Bir de sadece bunları temizlemekle kalsam okey de. Bir de abi bu çam ağacı kusuyor. Önceki bölümlerde de görmüştünüz. Motor kaputunda ciddi anlamda artık böyle bir çığırından çıkan bir durum var. Bir de ben geri zekalı gibi geçen gün bunun üstüne bir cila yapmaya çalıştım. Çok acelem vardı, olmadı. İstanbul sağ olsun. Bir yağıyor, bir güneş açıyor, bir şeyler oluyor. Sıkıntılar böyle hep böyle pis kalmasını sağlıyor. Burada muhteşem bir değişim var. Gördüğünüz gibi artık bir ayna kapağımız var. Çünkü disklere gittiği noktada ustamızın elinde, Yaşar ustamızın elinde bir tane bundan varmış. Zaten bu da Bize 1200 TL'ye patladı sadece şu kapak. Ama aynanın tamamını almaya kalksak artık Daihatsu servislerinde şu aynanın tamamı ki hiçbir elektrikli fonksiyonu yok. Bırak elektrikli fonksiyon, içeriden bile ayarlanmıyor. Bunun bedeli de 7000-8000 lira civarında şu aralar. Yuh diyoruz. Neler var? Bakalım. Arka kapımızı açalım. Bakınız burada disklerimiz var. Bunlar önceden tıraşlanmıştı. Ve artık iyice böyle milimetrik hale gelmişler. Bunların artık oluru yoktu. Böyle duruyor niyeyse. Yani niye bize vermişler bunu bilmiyorum. Babam belki bunu geri dönüşüm, ileri dönüşüm bir şeyler yaptırır. Hadi gelin ben bir süreyim bakalım ne olmuş. Tabii size gösterebildiğim şeylerden bir tanesi de debriyaj baskı balatası değişmişti. Bundan sonra burasının boyu biraz daha kısa kalmaya başladı. Bu da neden oldu bir türlü anlamadık ama çünkü şurada bir de plastik parça vardı. O da gitmişti. Onu da hallettik. Artık daha adam akıllı bir şekilde vites değiştirebiliyoruz. İçeri doğru bir dalalım. Her zamanki gibi iç mekanımızda Hello Happy demeye devam ediyor. Anahtarımızı yuvasına sokalım. Işığımızı yakalım. Ve o sesimizi bir duyalım. Evet. Hadi bakalım sürüşe çıkalım. Bu bütün yapılan şeyler işe yaramış mı görelim. Hala debriyaja bastığımız zaman bir miktar yukarıda gibi kalıyor ve sert gibi kalıyor. Ve hemen kavruyor. Oha, hemen kavruyor. <laughs> Çok iyi. Bakalım silecek suyumuz var mı? Varmış. Bunları bir tamamlarız zaten. Bak, eksikse bile. Tabii hidrolik direksiyonu olmayan bir araba kullandığınız zaman kollarınız hafif kas yapabiliyor ama bu arabanın en güzel yönlerinden bir tanesi acayip dar alanlarda bile gayet rahat bir şekilde dönebiliyorsunuz ki bizim arabada Daihatsu Türkiye distribütörünün yani bayiden çıkmadan taktığı park sensörleri de var. Böyle olunca da tabii arkada da park sensörümüz ötüyor ve bayağı da iyi çalışıyordur. Hala baksana 18 sene oldu bu araba bayiden çıkalı, hala tertemiz çalışıyor. Fren dozajımızı bir hissedelim. Bakın bu. Bakalım. Hoppa. Şöyle bir aldık. Direksiyonun titremesi yok tabii ki. Şimdi şurada biraz gazlarız, biraz da fren yaparız. O zaman ortaya çıkar. Motorumuz henüz soğuk, o yüzden aman aman gazlamıyoruz. Motorun ideal sıcaklığa gelmesini bekliyoruz. Bunu nasıl anlıyoruz? Buradaki ışık sayesinde. Motor soğuk ışığı yanıyor. Bu yeni nesil arabalardaki gibi motor soğuk falan gibi böyle bütün bütün şeyler yazmıyor. Sadece o ışığın sönmesini bekliyoruz ki söndü kendisi. Demek ki artık motor yağı sıcaklığımız ideal seviyesine geldi. Dolayısıyla yavaş yavaş 3. viteste böyle biraz verelim bakalım ne oluyor. Bu değişen parçanın da etkilerini işte görüyoruz. Çünkü bu enine mazgallardan geçerken bu araba böyle falan gibi bir şeyler yapıyordu. Şu an için yapmıyor ki bu iyi bir şey. Şuradan bir içeri girelim.
Bu arabada şey çok pratik oluyor bu arada. Yani ikinci vitesi alıyorsun mesela sokağa dönerken ikinci vitesi alıyorsun. Debriyajdan çekiyorsun ayağını. Direksiyonu böyle bir salıyorsun. La la u diye dönüyor. Bunlar güzel özellikler. Frenlerimiz anında ısırıyor. Balatalar zaten yerindeydi. Öncesinde de babam bir yağ desteğinde bulunmuş. Tepeden bir yağ eklemişti. 10-30 kullanıyoruz galiba son olarak. Tam hatırlayamıyorum ama 10-30 olması gerekiyordu. Bak bu arabada bir de <laughs> diye böyle bir ses yapar zaten. Bakalım. Arkada pandizottan bir ses geldiğini duyabilirsiniz. O hep yapıyor çünkü orada hala hoparlörler duruyor ve artık biz o hoparlörü kullanmıyoruz. O bağlantıları kesik. Evet. Hadi şimdi biraz gazlayalım. 3 silindirin <laughs> tınısı da çok güzel. Aracımız 174.769 kilometrede. Buna rağmen hala mihrap yerinde, hiçbir şey yok. Tabii bakımlarını yaptırıyoruz ondan dolayı. Frenlerimiz yeni, rot başlarımız yeni. Öyle olunca da frenlere şimdi bakacağız. Şurada bir frenlere bakalım. Gayet iyi dozluyoruz. Doz, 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 doz aşımı, doz, doz, doz. Doz, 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 doz aşımı, doz, doz, doz. Şöyle gelelim. Zıplamalarımızı da bir hissedelim. Tabii ki bazı yerlerde böyle panikle hani hızlı bir manevra yapmak istediğinde direksiyonun sert kalma ihtimali her zaman oluyor. Ne yazık ki hidrolik direksiyonumuz yok bu araçta. Motor sesini falan baya baya duyuyoruz ya. Amcayı öldürmeyelim. Buyurun amcacığım. Buyur amca. Buyur amca. Görmüyor galiba beni. Debriyaj baskı balatası değiştikten sonra o kadar yukarıda kavramaya başladı ki. Hani hemen alıp gidiyor gibi bir durum oluyor. Bak şimdi hafif bir aldım. Hoppa gitti be. İşte böyle sevgili izleyenler. Birkan'ın garajındaki 16. bölümde hep beraberdik. Bakalım sonraki bölümlerde beni, otomobillerimi ve motosikletimi de bir görsem çok iyi olacak ama neler bekliyor? Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.